Para savaşları büyük çöküşlerle başlamaz. Küçük ayarlamalarla başlar. 1990'larda ve 2000'lerde Çin Merkez Bankası Yuan'ı dolara karşı sessizce zayıflattı. Sadece birkaç sentlik küçük değişiklikler. Ancak bu küçük hareketler Çin ihracatının dünya pazarında daha ucuz görünmesini sağlarken ABD ve Avrupa'daki rakiplere kan kaybettirdi. Batı'daki fabrikalar kapandı, ticaret dengesizlikleri patladı. Yine de bu numara asla dramatik görünmedi. Sadece para birimi grafiklerinde gizlenmiş teknik politika değişiklikleriydi. Perde arkasında Pekin dolar alıp Birleşmiş Milletler'e sattı. Para birimini düşük tuttu ve mallarını yurt dışında karşı konulmaz kıldı. Para savaşları böyle yapılır. Bombalarla değil, döviz kurlarıyla. Sonuç olarak iş kayıpları, endüstrilerin çökmesi ve ülkelerin ucuz ithalata bağımlı hale gelmesi yaşandı. Buradan çıkarılacak ders şudur. Para birimindeki tek bir küçük ayarlama küresel gücü yeniden şekillendirebilir. Dün yuandı, yarın dolar olabilir. Paranın tarihini merak ediyorsan takipte kal.